Şimdi geçen ay faturayı yatırmamışsınız. Bundan dolayı bedel ikiye katlanmaya başlamış. Faturanız ondan dolayı yüksek geliyor. Bunu öderseniz bir problem kalmayacak. Yandaki vezneye lütfen.
Ben sözleşme için gelmiştim.
Şuraları dolduruyorsunuz. Şu iki yere de imza atıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Tamam. Salı günü uğrarsanız hazır olur sanıyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Aa, beyefendi. Bakar mısınız? Çantanız. Gelir herhalde birazdan.
Gelir gelir. Bizim buraya gelenlerin hepsi de tutuşmuş anam. Bu ne acele yani?
Alo.
Alo.
Buyurun.
Adım Şule.
Hangi şule?
Sözleşme işlemi için uğramıştınız. Portföyünüzü unuttunuz burada. Onu alın lütfen.
Ama saat kaç? Bakayım. 5'e gelmiş. Benim şimdi yetişmem imkansız. 2 saat sonra en erken. Nereden alabilirim? Bugün mutlaka almam lazım. Orada olacak mısınız hala?
Ama kapanıyor burası. Yarın alın o zaman. Ne diyor?
Olmaz. Kimlik, kredi kartları. Çok önemli onlar.
Ama...
Lütfen. Adresi verirseniz evinizden ya da gittiğiniz yerden alırım. Lütfen.
Peki, yazın.
Buyur evladım.
Ben Şule Hanım'ın evi değil mi?
Ha, o musun sen? Şu çanta unutan.
Evet.
Dur hemen getireyim yavrum. Şule'nin işi var galiba içeride. Dur.
Al çocuğum, bir kontrol et istersen.
Yok canım, rica ederim. Tamamdır. Teşekkürlerimi iletin olur mu? Hoşça kalın.
Sağ ol evladım, güle güle.
Daha sonra bir daha uğrarsanız o zamana kadar halledilmiş olur. İyi günler.
Hı hı, teşekkür ederim.
O gün bir teşekkür edemedim size.
Rica ederim. Ben...
Yo, hakikaten çok önemliydi.
Neyse. Bulundu en azından.
Acaba öğlenleri nerede yemek yiyorsunuz?
Yemek mi?
Evet. Yani yanlış anlamayın. Ben...
Zannederim bu mümkün değil.
Bana 5 dakika ayırmazsanız, her 5 dakikada bir güllerle gelirim buraya.
Hı?
Sonra bir baktım kapıdan albay girdi. Tabii şaşırdım.
Vallahi sen de az değilsin canım. Ben seni bilmiyor muyum?
Binbaşıyla beraber gelmişlerdi.
Neler yapmışsın?
Evet. Ay ben bir şey yapmadım ki.
Yok ya.
Sonra beni hücreye kapattılar bir hafta. Ondan sonra tabii anlaşıldı mesele. Benim hakkımı kim koruyacak? Hiç kimse.
Sen
Her neyse geçti gitti işte.
neyse artık.
<laughs> Ben... Hoş geldiniz.
Evet. Öyle işte.
Yani... Ben bilmiyordum da.
Normal. Bankonun arkasında yürümüyoruz pek.
Buyurun oturun.
Israrınız üzerine. Zaten vaktim yok fazla.
Hadi ama ne oldu şimdi?
Bu çok kötü. Çok kötü bu.
Of, anlat işte be.
Fotoroman yaşamadık, tamam. Hani aşk meşk hiçbiri olmadı ama. <laughs> Ama yemeğe davet etti işte. Görmeden davet etti. Ayağımı görmeden. Görmemişti tabii.
Aman Şule.
Yok. Aynen öyle. Nasıl acele ettiğini. <laughs> Beni böyle görünce nasıl şaşırdığını görmeliydin Ayşe. Nasıl pişman pişman baktığını görmeliydin. Böyle oluyor hep. Ama alıştım artık. Hadi. Hadi kalkalım artık.
Buna ne diyeceksin?
Özür dilerim. Aptal gibi davrandım. Hem de daha ilk tanışmamızda. Ben
Önemli değil.
eğer kabul edersen çıkışta...
Ne oluyor kız sana böyle deniz havası gibi? E dün yastaydın ayol. Bugün ne oldu da etekler zil çalıyor?
Bilmem ki anne. Belki çok güzeldir her şey. Hı?
Aa, deli kız.
<laughs>
Hay Allah'ım ya.
Geldin mi oğlum?
Nasılsın anne?
İyiyim. Erkencisin.
Öyle oldu bugün.
Anne.
Hı.
Bir kız var anne.
Kız mı? E olacak tabii. Kaçıncı bu?
Anne. Ben ciddiyim.
Ciddisin ha? Peki kimin nesiymiş, kimmiş? Söyle bakalım.
Bir memure. Sözleşme için gittiğimde tanıştık. Hani derler ya, nasip.
Memure ha? Memure eşittir 560 lira. <laughs> Maaşı diyorum.
Anne.
Tamam tamam.
Adı Şule. İlk anda bir tatsızlık oldu ama benim eşekliğimden tamamen.
Nasıl yani?
Ayağını öyle görünce şaşırdım anne. Sanki hiç görülmemiş bir şey gibi. Tüh.
Ayağı mı? Ne varmış ayağında?
Şule çocuk felci geçirmiş. Aksıyor ayağının biri. Ama çok da vahim değil yani.
Yani bu kız topal.
Anne.
Sen deli misin oğlum?
Anne.
Ah, sen polyanacılık mı oynuyorsun? İyi oğlum oyna ama ben oynamam, bilesin bunu.
İyi ama anne.
Oğlum.
Necla, Allah aşkına. Bak tatsızlık çıkarmadı.
İyi canım aa. Ne oluyor deli gezdirir gibi ikide bir de tembihler filan.
Tanırım ben seni. Rahat durmazsın sen.
O kızı bu çocuğa alıyorsun ya Kamil. Bak vallahi vebali senin boynuna, sonucuna katlanırsın ona göre.
Allah Allah. Çıldırtma adamı yahu.
Bitmedi mi daha anne?
Aha, buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Buyurun. Ah, buyurun hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum.
Evet. Nasılsınız hanımefendi? İyi misiniz?
Hamdolsun. Nasıl olalım? Sizler de iyisiniz inşallah.
Eksik olmayın.
Zor olmuyor mu?
Efendim?
O ayağınla diyorum. Hani böyle kalk getir, çek, çevir. E değil mi ya?
<clears throat> Kahveler de geldiğine göre Sevim Hanım, bu gençlerin...
E canım bunların konuşulması lazım değil mi efendim?
Anne.
Şirketin başında bu çocuk. Kendine göre itibarı var. Bir muhiti var. Cemiyet hayatı var. Bunları düşünmek gerekir.
Ne demeye çalışıyorsunuz siz?
E yalan mı canım? Takacak koluna öyle aksıya topallıya.
Necla sus artık.
Bu nasıl bir konuşma hanım? Bu nasıl bir tavır?
Vallahi işinize gelirse.
Kes artık kadın! Sus!
Evladım, kızım.
Necla sen... Kalkın hadi.
Kusura bakmayın. Ben onun adına özür dilerim sizden.
Özür dilemeyin. Ama ona söyleyin. Ben kızımı başımdan atmaya falan uğraşmıyorum. Ona çiğnetecek evlat da yok bende.
Sizi temin ederim bu işi nihayete erdireceğim. Allah'a ısmarladık.
Hayırlısı neyse o olsun beyefendi. Ne edepsizlik değil mi? Ama ağlama buna. Bak kızım, o çocuk seni sevmişse anası da olsa verir ağzının payını. Yok sevmemişse böyle kaynanaya gelin olmaktan öte daha fazla felaket var mı benim a güzel kızım? Ağlama. Sil gözlerinin yaşını. Sil evladım, sil yavrum. Ağlama. Ağlama güzel kızım, ağlama. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Zor oldu ama bitiyor inşallah Sevim teyze.
İnşallah kızım ama vallahi bir sıkıntı var içimde, Allah hayretsin. Böyle yangından mal kaçırır gibi.
Biter inşallah. Şule de çok yıprandı ama.
Hazırız herhalde, değil mi?
Buyurun memur bey, başlayalım.
Efendim, buradaki gençler belediyemize başvurarak evlenme isteklerini beyan etmiş bulunmaktadırlar. Nüfus kayıtları ve diğer gerekli incelemeler ve muamelatın tamamlanmasını takiben...
Oo! Kumpanya burada.
Necla, şuraya otur hadi.
Bastın nikahı, aldın gittin diyelim. Balayı oteline yürüyerek kaç günde gidersin acaba?
Çık evimden kadın. Yeter artık.
Necla yeter.
Çıkacağım. Ama sevgili oğluma bir çift sözüm var. Babanı bilmem ama benden zırnık çalışmaz. Tanımam seni. Peşinde bir topalla dolaşıp kiralık ev bakarsın kenar mahallelerde.
Anne.
Bu aşk meşk saçmalığı bitince anlarsın körle topalla bu işler nasıl oluyormuş. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi kıyın nikahınızı. <laughs>
Evet, sanırım tehir etmek daha doğru gibi. Müsaadenizle.
Şule! Şule aç kapıyı. Şule! Şule! Şule aç kapıyı. Şule!
Sen var ya adam değilsin.
Şule açsana. Şule! Şule aç kapıyı.
Şule. Şule kızım.
Şule!
Şule. Kızım aç kapıyı. Şule. Kızım açsana kapıyı.
Şule açsana.
Şule. Aç anneciğim. Hay Allah.
Durun ben bakayım.
Allah Allah.
Yok, kilitlemiş içeriden.
Allah'ım ne yapıyor bu kız?
Bakınacağına bir şey getirsene oradan.
Şule.
Hadi.
Şule. Kızım açsana kapıyı. Şulecim evladım. Şule. Şule. Allah Allah.
Şule kızım. Şule. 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 Ne yaptın kızım? Şule ne yaptın yavrum? Şule ne yaptın? Şule evladım. Şule.
Doktor! Doktor hemen!
Tamam. Hemen çağırıyorum.
Şule evladım. Keşke. Bacağım. Keşke böyle olmasaydı. Şule. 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 Ay Şule. Kızım. Şule. Şule.
Yardım edin. Kaldırın beni. Kimse yok mu? Yardım edin. Ay biri kaldırsın beni şuradan. Ay. Yardım edin.
Kimse yok mu? Ay. Ay yardım edin ne olur. Ay biri beni kaldırsın buradan. Ay. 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 Ay uyandım. Kendim bineyim dedim ama beceremedim, düştüm. Ay. Ay ay ay. Ay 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 ne yapıyorsun? Ay ay beni kaldırsana. Ay, ay. Elimden tutsana. Ay. Sen ha.
Senin ayakların tutuyordu. Benim kızımın büyük özrü vardı hani. Şuradan şuraya 3 günde giderdi ha, ne oldu? O zaten yaralıydı. Sen kalan canını da aldın. Sen kirli, iğrenç bir şeysin. Biri bulur seni nasılsa. Ama ben elimi kirletmeyeceğim. Yürüyemediğine de üzülme. Senin asıl yüreğin kötürüm olmuş. Kötürüm!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.